Biraz geri abi. Geri gelin abi.
Şöyle şu tarafa doğru gidelim.
Biraz.
Şöyle.
Saygıdeğer meslektaşlarım, kıymetli çalışma arkadaşlarım, Baltacı ailesinin kıymetli yakınları ve dostları.
Öncelikle yavrumu ve kızımın Allah mekanını cennet eylesin. Biricik yavrularını bize emanet etti. Yavrularım, gözleriniz arkada kalmasın. Gülşah kızımızı canı gönülden.
Allah rahmet. Bir ihmal olduğunu düşünüyor musunuz?
Hem de çok. İhmaldan başka ne olabilir ya? Ne olabilir yani, bir rüzgar esmiş veya esmemiş veyahut da yani o onun demek ki bir ihmal var orada. Sağlam yapılmayan bir şey illaki düşecektir. Büyük ihmal var. Lütfen basın olarak sizlerden ricam, hukuksal olarak, idari yönden olarak tüm şeylerin takip edilmesini istirham ediyorum. Teşekkür ediyorum. Fazla bir şey diyemiyorum.
Dünyalık haklarınızı helal ediyor musunuz? Allah Teala rahmetine muamele eylesin inşallah. Mekanı cennet olsun. Fatiha.
Allah rahmet.
Buradan rüzgarlar birden çıkınca gölgelikleri kopardı. Asılınca tam veli çıkış yaparken buradan
Acil durum ilan edildi. Acil durum ilan edildi. Haberlere bir baksanız.
buradan.
Yani en